İnna zeyyenne semâ'ed dünya. Biz dünyanın semasını tezyin ettik, süsledik. O yüzden ben semayı insanın önündeki ekran olarak görüyorum. En temel ekranımız bu. Televizyon ekranı gibi ilk insandan bugüne en temel ekran karşımızda duran sema. Ve sema, önümüzde duran bu sema öyle, öyle e, sıradan, gelişi güzel yapılmış bir şey değil. Cenab-ı Hak onu tezyin ettiğini söylüyor. Süsledik diyor. Bir resim görmek istiyorum. Bu resmi Cenab-ı Hak çizmiş. Bu resmi Cenab-ı Hak hatta süslemiş olsun diyen semaya baksın. Cenab-ı Hak da tezyin ettiği, süslediği şeyleri böyle insanların yaptığı gibi ilk anda göze batan ve göze battığı andan sonra hep kaybolan, azalan, değerini yitiren biçimde bir sanat yaratmıyor. Cenab-ı Hak yarattığı şeylerde, yarattığı güzelliklerde ilk anda göze batan değil, baktıkça gelişen, düşündükçe derinleşen ve yoğunlaştıkça güzelliği artan bir biçimde yaratıyor. Bunu semada da böyle yapmış, insanda da böyle yapmış, maddede de böyle yapmış. Maddeyi inceleyenler de, atomu inceleyenler de hala atomu inceliyorlar. En küçük parçayı inceliyorlar ama hala onu inceleme, inceleyemediler. Halbuki mantık neyi gerektirir? En küçük parça en çabuk incelenir. Çünkü büyük işleri halletmek isteyenler parçalara ayırıp hallederler ki parça parça küçük küçük aradan çıkaralım, e, zahmet olmasın, yığılmasın diye. Dolayısıyla fizik ortamındaki en küçük parçayı inceleyenler dahi daha henüz o, o parçanın kendisini tarif edemediler. Biz lise yıllarındayken bir tanım vardı. Biz liseyi bitirene kadar yeni tanımlar geldi. Hala insanlık maddeyi, hala insanlık atomu tanımlamaya teo- için teoriler geliştiriyor. Her geliştirilen teorinin ömrü çok kısa sürüyor. Başka kimseler diyorlar ki hayır, bu yaptığınız tanım atoma uymuyor. Şöyle olmalı, şöyle olmalı. Baktılar ki o da olmadı. İnsanlık atomu tarif etmek için, dolayısıyla maddeyi tarif etmek için yığınla parayı harcayıp koca bir deney hazırladılar. Bunların hepsi en küçük parçayı tarif etmek için. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın sanatında bu var. Allah ayette biz göğü, göğü tezyin ettik deyince bazı insanlar e süsledik diyor. İşte herhalde bak ne güzel süslü. Böyle bir şey değil. Belki de kendi içinde çok da süslü değil canım, neresi süslü diyordur. Çünkü bak, bakarak geçmiş. İlk bakış ile yetinmiş. Halbuki Cenab-ı Hakk'ın sanatı insanlarınki gibi ilk anda vurmaya ve o esnada ne varsa onu sağlamaya yönelik değildir. Bütün sanatında Üzerinde duran, düşünen, tefekkür eden, yoğunlaşan kimseler için, nazar eden kimseler için baktıkça gelişen, üzerinde yoğunlaştıkça derinleşen ve gün be gün değeri artan bir sanattır Cenab-ı Hakk'ın sanatı. Ötekilerde gün be gün azalma meydana gelir. O ilk andaki çarpıcılığından sonra saman alevi gibi kaybolur. Artık yeni resimler görmek istersiniz. Tıpkı o ilk andaki çarpı, çarpıcılığı tekrar yaşayabilmek adına. Eski resimler bu tadı vermez. Cenab-ı Hakk'ın sanatında ise böyle bir eskime gerçekleşmez. O yüzden gökteki tezyin, gökteki süsten bahsediyorsak bu sadece görenleri ilgilendirir, bakanları ilgilendirir. Bakmayanlar açısından bu tezyini anlamak da kavramak da oldukça güçtür. Bu nedenle ki Cenab-ı Hak nerede gök ve göğün tezyininden bahsetmişse orada hep bakmaktan ve bakanlardan bahsetmiştir.